Tazelik, lezzet ve sağlık dolu çaylara imza atmaya hazırsanız Evinde Yap başlıyor. Biz Türkler çay deyince bir dakika duruyoruz. Güzel, sağlıklı, leziz çayı bugün beraberce Bekodem'de yapacağız. Ne yapacağız sizlerle? Çok güzel, değişik tatlar yapacağız. Kakuleli bir çay yapacağız ve anasonlu bir çay yapacağız. İkisi de sıcak, doğru derecede Beko Dem sayesinde demlenecek. Kakulemiz var. Kakuleyi biliyorsunuz çok aromatik, çok değişik bir tat. Ben kakuleyi çok seviyorum. Kakule için yapmam gerekenler ölçeği kadar, yani yaklaşık 5-6 gram kadar kakule alıyorum. Yalnız kakule ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Kakulenin makbul olan içerisindeki en büyük aromayı veren içerisinde görmüş olduğunuz tohumlar. Onun için bu tohumları şöyle bir ezmek istiyorum. Bıçağımın arkasıyla veya şöyle çıtırdatarak bir çıt vererek şöyle şöyle kırıyorum ve tohumların dışarı çıkmasını sağlıyorum. Ezerek. Hatta et yemeklerinde veya farklı bir şekilde kullanmak isterseniz sadece tohumlarını da kullanabilirsiniz. Kakulenin aroması gerçekten kahveye de çok yakışıyor. Sade çay olarak da çok lezzetli. Ölçeğimin içerisine koyuyorum. Şu görmüş olduğunuz siyahlar makbul olan yerleri. Kırıyorum kakulemi. Tohumları dışarı çıkarıyorum. Başında durmamıza gerek yok. Otomatik saat ayarı sayesinde istediğiniz saatte, istediğiniz oranda çayınızı otomatik bir şekilde hazırlayacaktır. Sadece yapmam gereken ölçeği çelik haznesinin içerisine, kolay temizlenen paslanmaz çelik haznesinin içerisine koymak. Kettle'ımıza suyumuzu koyuyoruz. Koyduğumuz doğru oranda demleme bölümüne kettle'dan otomatik olarak su akacak. Şimdi gelin dokunmatik panel sayesinde hızlı, pratik, doğru çay nasıl demlenir görelim. Seçeneğim bitki. Az miktar var, orta miktar var, çok miktar var. Biz az miktarda istiyoruz. Açık, koyu, açık olsun istiyorum. Çünkü size çok sürpriz, değişik bir çay yapacağım. Ve başlatma düğmesine basıyorum. Yapmam gereken bu. 15 dakika içerisinde otomatik olarak Beko Dem bana doğru ısıda gerçek çayı hazırlayacak. Sadece bana kurabiye hazırlamak kalıyor. 10 dakika sonra görüşüyoruz. Kokular harika. Kakuleli çayım hazır. Ben şimdi bu çayı size çok farklı bir şekilde sunacağım. Burada güzel bardaklarım var. Sütlü kakuleli çay yapacağım. Çünkü süte çok yakıştığını düşünüyorum. Çok az ılık sütüm var. Ilık sütümü bardağın yarısına kadar koyuyorum ve üzerine Bekodem'de demlediğim kakule çayımı koyuyorum.
Birinci çayımız hazır. Afiyet olsun. Evet, ne yaptık? Beraberce kakuleli, sütlü çayımızı hazırladık. Kakulenin faydaları saymakla bitmez. Bir kere her şeyden önce strese birebir. Güzel kokusu sayesinde içimize bir ferahlık veriyor. Kokusuyla bizi sakinleştiriyor. Artı hazmı kolaylaştırıyor. Şimdi ne yapacağız? Anason. Anasonun kokusu gerçekten çok keskindir. Ben anasonu açık söylemek gerekirse hamur ürünlerinde, ekmekte çok çok severek kullanıyorum. Şimdi gelin şöyle demli güzel bir çayını yapalım. Nasıl yapacağız? Yine buradaki başrol kahramanımız kim? Beko Dem. Yapmamız gereken şeyler gayet basit. Hiç benim düşünmeme gerek yok. Paslanmaz çelik iç haznesine bir ölçek. Aslında ben bunu biraz koyu yapmak istiyorum. İki ölçek koyalım. Hem burası da kalabalık. Ve kettle'ıma suyumu koyuyorum. Ben burada bitki çayını tercih ediyorum. Miktarım az mı, orta mı, çok mu? Benim miktarım şu anda orta, iki ölçek kullandım. Açık mı istiyorum, koyu mu istiyorum? Ben bunu biraz koyu istiyorum. Koyu demlensin diyorum. Ve yapmam gereken sadece ve sadece play tuşuna basmak. Bundan sonrasını otomatik Beko Dem kendi kendine yapacak. Benim sadece bunun yanına ne yapmam gerektiği kalıyor. Kurabiye mi yapsam, tuzlu mu yapsam? Ama ben bugün bir damak çarpışması yaşatacağım. Yanına şekersiz, unsuz yaptığım damla çikolatalı kurabiyeyi düşünüyorum. Demlendikten sonra görüşelim. Anne sütü arttırıcı, sakinleştirici, iltihap söktürücü, aslında bir nevi ufak çapta bir antibiyotik olan anason çayımız hazır. Ne demiştim? Ben koyu olarak seçeneğini seçmiştim. Gördüğünüz gibi renginden de anlaşılacağı gibi koyu bir renkte. Şimdi çayımızı servis yapabiliriz. Şu bardağımı kullanayım. Bardaklarımın da güzelliğine bakın şurada. Şu bardağımla harika bir koku. Bunu soğuk da tüketebilirsiniz buzdolabında. Sağlıklı soğuk çaylar yapmak istiyorsanız Bekodem'de bunu yapabilirsiniz. Kurabiyem hazır. Beko Dem otomatik çay makinesi ile sen de evinde çayını yap. Afiyet olsun.